ALES'te çıkan bir soru. Hemen bakıyorum, mutlak değerden bu ifadeler dışarı nasıl çıkacak? 1 eksi a. Bakın 1 a'dan daha küçük. Küçük sayıdan büyük sayıyı çıkarırsam burası negatif olur. B'den 1'i çıkartmış. B 1'den daha küçük. Yine küçükten büyüğü çıkarırsam negatif olur. B'den A'yı çıkartmış. B A'dan küçük. Yine küçükten büyüğü çıkarırsam bura negatiftir. Şimdi bunları mutlaktan çıkarıyorum. İçerisi negatifse dışarıya eksiyle çarpılarak çıkar. Yani eksi 1 artı A. Burası da yine eksi B artı 1 bölü. Aşağıda yine bunun içine eksiyle çarpıyorum. Eksi B artı A. Bir de yanında artı 2 var. Eşittir 6 bölü 7'ye. Topluyorum. Birler gitti. A eksi B. Aşağıda da A eksi B artı 2 var. Burada gidip içler dışlar yapmama gerek yok. Bakın A eksi B'ler aynı. Arada 2 fark var. Hemen burayı genişlet. Farkları 1. 2 ile çarparsam 12 bölü 14. Farklar 2 oldu. O zaman A eksi B direkt olarak 12 olur. Ya da içler dışlar yapıp oradan da çekebiliriz ifadeyi.